Evet. İyi şimdi anne. Çok şükür. Kendine geldi Zeynep.
Gözümüz aydın oğlum. Çok şükür.
Anne, ben şimdi kapayım. Daha sonra tekrar ararım, olur mu?
Tamam oğlum, merakta bırakma bizi. Sık sık haber ver, olur mu?
Tamam. Ben de şimdi Zeynep'in yanına gidiyorum. Görüşürüz. Annemin selamı var. Seni sorup duruyorlar sürekli. Herkes çok merak etti.
Sağ olsunlar. Selim. Melek abla nerede?
Bilmiyorum. Bugün konuşamadık ama uğrar bir ara.
Çok özledim onu.
Biz de seni çok özledik canım. Herkes çok merak ediyor. Kimse yanından ayrılmadı biliyor musun?
Karanlık. Tek hatırladığım şey bu. Bir ara hiç bitmeyecek sandım biliyor musun?
Bitti artık ama. Geçti. Uyandın Zeynep. Gözlerini açtığında neler hissettiğimi anlatamam sana. Şimdi nasıl hissediyorsun kendini?
Bilmiyorum. Öyle biraz garip. Yani uyuşmuş gibi sanki her yerim.
Normal hayatım. Kaç gündür yatıyorsun burada?
Sence iyileşebilecek miyim Selim?
Biraz daha sabredeceğiz bir tane. Sonra yavaş yavaş düzeleceksin. Güçlüdür benim karım. Her şeyin üstesinden gelir.
Ben hala anlayamıyorum Selim. Yani kafam karman çorman. Kim niye böyle bir şey yapsın? Sonra o video kaydı. Yengenin hali.
Ah bir bilsem. Ama merak etme sen. Polis herkesin ifadesini aldı. Araştırıyor. Olanlardan dolayı o kadar üzgünüm ki Zeynep. Ama sen hayattasın ya. O su damlası gözlerine bana bakıyorsun ya.
Selim. Selim.
Heh, söyle canım, bir şey mi istedin?
Ya çok susadım da bir bardak su verir misin?
Tabii veririm. Al canım.
Sağ ol.
Selim, sen iyi misin?
Hı hı. İyiyim.
Olayla ilgili benim de ifademi alacaklar mı?
Evet ama sen kendini ne zaman iyi hissedersen.
O anı tekrar tekrar yaşamak zorunda kalacağım yani. Hiç istemiyorum, hiç.
Bir tanem, sen şimdi bunları düşünme olur mu? İstersen biraz daha dinlen.
İyiyim böyle. Ha, sen abine haber verdin değil mi? Ben kendime geldim ya hani. Selim bir şey mi oldu?
Yok. Yok bir şey.
Selim ne oldu? Bir şey olmuş işte, söylesene.
Yok bir şey.
Ya Selim bir şey olmuş, bana söylemiyorsun işte. Endişeleniyorum bak, ne olur söyle, ne oldu? Ne diyorsun sen Selim? Nasıl olur böyle bir şey? Niye söylemedin bana? Ben anlamıyorum yani. Kenan abi. Nasıl olur Allah'ım? Selim.
Hala inanamıyorum Zeynep. Ben onsuz nasıl yaşanır bilmiyorum. Onsuz ne yapacağımı bilmiyorum. O gittikten sonra sanki hayat durdu. Kabullenemiyorum. Hayır diyorum, benim abim ölemez. Ölemez diyorum benim abim. O benim hem abim hem babamdı. Zeynep, ben alışamıyorum. Ben onun yokluğuna alışamıyorum. Eğer sana bir şey olsaydı Zeynep, işte ben o zaman ölürdüm.
Keşke biraz olsun o acını azaltabilsem. Ama ölüm acısının tesellisi yok. Biliyorum. Ama büyük acının üstesinden beraber geleceğiz Selim. Melek abla da yıkılmıştır şimdi. Demek o yüzden gelmedi benim yanıma. Bana belli etmemek için.
O da mahvoldu.
Ah, keşke yanında olabilseydim onun. Keşke.